Okyanusun en derin noktasına bakmak, dünyamızın en ekstrem ve henüz tam anlamıyla keşfedilmemiş sınırlarından birine göz atmak demektir. Pasifik Okyanusu'nun ortasında, Mariana Adaları'nın doğusunda yer alan Mariana Çukuru, yaklaşık on bir bin metre derinliğiyle dünyanın en derin noktasıdır. Bu derinlik, Everest Dağı'nı ters çevirip içine koyduğumuzda dahi zirvesinin suyun altında kalacağı anlamına gelir. Burada okyanus suyunun uyguladığı basınç, atmosfer basıncının bin yetmiş bir katıdır. Bu, her santimetre kareye tonlarca kuvvet uygulanması demektir. İnsan vücudu ve çoğu teknolojik cihaz bu aşırı basınca dayanamaz ve ezilir. Mariana Çukuru bu sebeple hem doğal bir laboratuvar hem de mühendislik açısından büyük bir meydan okuma alanıdır. Mariana Çukuru, Pasifik plakasının daha hafif olan Mariana plakasının altına daldığı aktif bir subdüksiyon zonudur. Bu tektonik süreç, yer kabuğunun sürekli hareket ettiği ve yeniden şekillendiği dinamik bir ortam yaratır. Çukurun tabanı, ince taneli silikat ve organik maddelerden oluşan çamur tabakasıyla kaplıdır. Burada mikrobiyal ekosistemler oldukça zengindir. Özellikle Monotalamea sınıfından büyük amoeboid protistler ve çeşitli bakteriler aşırı basınca rağmen hayatta kalabilmektedir. altı ila sekiz kilometre arasında ise bilim insanlarının Hadal Zone olarak adlandırdığı bölgede Mariana Hadal Snailfish gibi son derece adapte olmuş balık türleri ve amfipodlar gibi kabuklular yaşamlarını sürdürürler. Bu canlılar hücre yapılarında ve metabolizmalarında basınca dayanıklılık sağlayan biyokimyasal adaptasyonlar geliştirmiştir. Ancak bu doğal harika maalesef insan etkisinden de payını almıştır. iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen bilimsel dalışlarda Mariana Çukuru'nun en derin noktalarında bile plastik atıklar, plastik poşetler, şeker ambalajları tespit edilmiştir. Dahası, bölgede toplanan tüm kabukluların vücutlarında mikroplastik parçacıklar bulunmuştur. Bu durum, okyanusların en el değmemiş görünen noktalarının bile küresel kirliliğin etkisi altında olduğunu ortaya koymaktadır. Mariana Çukuru'ndaki keşifler, deniz bilimleri tarihinde dönüm noktası olmuştur. bin dokuz yüz altmış yılında Don Walsh ve Jacques Piccard, Trieste isimli batiskafla Challenger Deep'e ilk kez inerek insanlığın en derin noktasına ayak basmıştır. Ardından iki bin on iki yılında yönetmen ve kaşif James Cameron, Deep Sea Challenger aracını kullanarak bu zorlu görevi tek başına gerçekleştirmiş ve bilimsel verilerle birlikte yüksek çözünürlüklü görüntüler elde etmiştir. iki bin on dokuzda ise Victor Vescovo, beş derin deniz keşiflerinden biri olan Mariana Çukuru dalışında on bin dokuz yüz yirmi yedi metreye ulaşarak yeni bir rekor kırmıştır. Bu dalışlar sırasında dört yeni tür keşfedilmiş, ancak aynı zamanda plastik atıkların varlığı acı bir şekilde belgelenmiştir.
İlginç bir ayrıntı olarak, bazı dalışlarda pilotların bileklerinde parlayan Rolex saatleri görüntülenmiştir. Bu sembol, zamanın ve teknolojinin aşılması gereken sınırlarını simgelemektedir. Mariana Çukuru, sadece fiziksel derinliğiyle değil, aynı zamanda insanın cesareti, doğanın adaptasyonu ve küresel çevresel etkilerin sessiz tanığı olarak da büyük önem taşır. Burası, yer kürenin nabzının en derin attığı yerlerden biridir. Bilim insanları, her dalışla bu gizemli ekosistemin sırlarını biraz daha aydınlatırken, insanlığın doğayla olan karmaşık ilişkisini de gözler önüne seriyorlar. Çünkü gerçek keşifler yalnızca yeni yerler görmek değil, aynı zamanda bilgi sınırlarımızı genişletmek, doğanın karmaşıklığını anlamak ve sürdürülebilir bir gelecek için sorumluluk almaktır. Mariana Çukuru'nda yansıyan asıl derinlik, belki de içimizdeki keşfedilmemiş potansiyeldir. Eğer bu tür keşif dolu videoların devamını görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.